Teknolog'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ince hesapta satılan fiyat performans bir hazır sistem tanıtacağız ve incelemesini sizlere donanım bağlamında göstermeye gayret edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, ince hesapta satılan Jarvis-X fiyatı 20.600 liralık bir fiyat görünmekte ve tabii ki 12 taksitte yapılabiliyor. Kredi kartlarına birazdan bakacağız. İşletim sistemi dahil değil, monitör, klavye ve mouse dahil değil. Sadece birazdan sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim donanımlara sahip arkadaşlar. Eğer siz bir hazır sistem almak istiyorsanız ya da bilgisayarınızı yenilemek istiyorsanız bu sistemi de listenize eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar öncelikle AMD Ryzen 5 5500 kullanıyor. Zaten AMD biliyorsunuz ki bilmeyenler için de söyleyeyim, oyunlar tarafında gerçekten de performanslı bir işlemci kullanılıyor arkadaşlar. Sistemimizde iki tane 8 GB'lık, toplamda 16 GB RAM var arkadaşlar. DDR4 ve tabii ki ekran kartı var arkadaşlar. Yani eğer oyuncu bir sistem alacaksanız zaten harici bir ekran kartı mutlaka olsun dostlar. Üzerinde GeForce'un RTX 4060'ı kullanıyor. 8 GB'lık ve 512 GB'da diski mevcut. Şimdi tek tek parçalara bakalım. Öncelikle işlemciye bakacağız. AMD Ryzen 5 5500 demiştik. 3.6 GHz'lik bir frekansa sahip. MPK diye geçiyor. Yani kutusuz ve fansız olarak satılıyor. Zaten fiyatının uygun olmasının sebebi de bu arkadaşlar. Eğer kutulu ve fanlı işlemci alırsanız fiyatı gerçekten de kabarıyor arkadaşlar. Boş boşa kutuya para vermiş oluyorsunuz. İşlemcimizde 3.6 GB demiştik. Tabii ki overclock'ta 4.2 GHz'e kadar çıkartabiliyor. 7 nanometrelikte bir yarı iletken boyutu var. 6 çekirdekli 12 iş parçacığına sahip. 19 MB'lık ön belleği görünmekte. DDR4 destekliyor. RAM'imiz de zaten DDR4 arkadaşlar. Ve 3.2 GHz'lik bir bellek türünü desteklemekte. Maksimum 128 GB'lık bir bellek desteği var ve güç tüketimi 65 Watt'lık bir güç tüketimi söz konusu. Bu da arkadaşlar bizim orta segmentin bir tık aşağısında da diyebiliriz. Yani fazla bir ısınma yapmadığı için işlemcimize ekstra bir likit soğutmaya gerek duymuyor. Diğer bir parçamız anakartımız. Anakartımızda Gigabyte'ın A serisi geliyor. A520 arkadaşlar. Bu da DDR4 teknolojisi. Yani hem işlemcimiz hem anakartımız hem de RAM'imiz DDR4 arkadaşlar. Anakartımıza yakından bakacak olursak gerçekten de bizim işimizi yıllarca görebilecek bir anakart. Ve anakartımın çıkış portlarına baktığımız zaman da Combo PS2 var arkadaşlar. Dilerseniz mouse ve klavyenizi bu portta kullanabilirsiniz. Yeteri kadar USB çıkışı mevcut. Üzerinde VGA ve HDMI var. Zaten bunları da kullanmıyorsun. Çünkü sizin zaten bir harici bir ekran kartı olduğu için bunları kullanmanıza gerek duymuyor arkadaşlar. Ve network'te ses kartı da üzerine tümleşik bir şekilde geliyor dostlar. Ve anakartımızın üzerinde M2 soketi mevcut. İki tane de RAM soketi var arkadaşlar. İleriki zamanlarda siz isterseniz bu 8-8 GB'lı RAM'leri elinizden çıkartıp Dilerseniz 2216 ya da 2232 yapabilirsiniz. Ya da bu sistemi alırken RAM değişikliğine de gidebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Anakartımıza baktığımız zaman teknik özelliklerine zaten sizlere çıkışlardan bahsetmiştik. Aynı zamanda 4 tane SATA 3 çıkışı var. Normalde M2 soket bir hard disk olduğu için bunları kullanmıyoruz. Ancak siz isterseniz ikinci bir hard disk SATA yuvalarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. RAM kapasitemiz 64 GB'lık. İşlemcimiz 128, anakartımız 64 olduğu için maksimum RAM kapasitesi. Dolayısıyla biz bu sistemimizi en fazla 64 GB'lık RAM'e kadar destekleyebiliriz. Ve RAM destekleri olarak da hertzler bağlamında gördüğünüz üzere listemiz mevcut arkadaşlar. Sıradaki parçamız ekran kartı. Ekran kartımızı Colorful kullanmışlar. GeForce RTX 4060 demiştik arkadaşlar ekran kartımıza. Ekran kartımıza yakından bakacak olursak 8 GB'lık RAM'i var. Bit değeri 128 arkadaşlar. Çift fanlı olması her zaman iyidir ki zaten artık en az çift fanlı bir ekran kartı piyasalarda zaten mevcut. Çünkü soğutma sistemi ne kadar iyi olursa performans aşırtmalarınızda da o kadar rahatlık edebilirsiniz. Çünkü üzerinde oluşacak, yani ekran kartının GPU'sunda oluşacak ısıyı hızlı bir şekilde dışarı atması gerekiyor ki performansımıza ve frekanslarda düşüşlük olmasın arkadaşlar. Bu da çok önemli bir unsur. Ekran kartımıza yakından bakacak olursak da gayet memnun olacağınız bir ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz. 4060 orta segmentlerde FPS alabileceğiniz bir değere sahip ve çıkış portlarımıza baktığımız zaman 3 tane display, 1 tane HDMI var. Aynı anda 4 tane görüntü gösterebilirsiniz. Dilerseniz 2 tane monitör, dilerseniz 3 tane monitör, dilerseniz 2 monitör, 1 televizyon, projeksiyon fark etmez. Aynı anda 4 tane çıktı sağlayabileceğiniz bir soketler zinciri yapılmış arkadaşlar. Gerçekten de fiyat performans tarafında başarılı olabilecek bir oyuncu ekran kartı olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki parçamız RAM arkadaşlar. RAM'imize Kingston kullanmışlar. Kingston gerçekten de kaliteli bir RAM olduğunu zaten biliyorsunuzdur ve bu da DDR4. Az önce bahsetmiş olduğum işlemci anakartımız DDR4, RAM'imiz de DDR4 teknolojisine sahip. Siz eğer ki DDR5 teknolojisi yapacak olursan sadece RAM ile alakalı olmuyor. Hem işlemci hem anakartı hem de RAM'i DDR5 olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Yanlışlıkla siz RAM'imi ben DDR5 yapıp taktığım zaman çalışmaz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve RAM'imizin teknik değerlerine bakacak olursak da RAM'imiz normalde 2 tane 8 GB. Buradaki RAM'imiz 1 RAM olarak 8 GB olarak lanse ediliyor ama sistemimizde 16, yani 8 artı 8 olarak görünüyor ve 3.2 GHz'lik bir frekansı mevcut arkadaşlar RAM'imize. Bir şey daha söylemek istiyorum. Aydınlatma yok. Yani RGB ışıklandırma üzerinde mevcut değil. Zaten şu üst tarafta RGB'lerde belli olur arkadaşlar. RGB olan RAM'lerde bunda mevcut değil. Bir sonraki parçamız diskimiz arkadaşlar. Diskimizde de TIM kullanmışlar. TIM marka TIM MP33 Pro diye geçiyor. 512 GB'lık bir boyuta sahip ve bizim işimiz aslında baktığımız zaman rahatlıkla işimize görür. Yani diyelim ki siz 4 tane oyunu Kurup oynayabileceğiniz bir boyuta sahip arkadaşlar. Ama tutup da 10 tane bir oyunu aynı anda kuramazsınız. Çünkü boyutumuz yetmez. Zaten buna da gerek yok. Çünkü eğer ki biz daha fazla oyun kuracağız aynı anda, kurulu olsun ki ben istediğim oyunu aynı anda açayım diyorsanız ikinci bir disk almanızı tavsiye ederim. Bunun için de 1 TB'lık 2.5 inçlik SSD kullanabilirsiniz. Bunu da üzerinde özellikle söylemek istiyorum. Oyuncu bir sistem alıyorsunuz. 512 GB'lık diyorsunuz ki ben 4 tane 5 tane bir ki oyunların artık boyutları gitgide arttığı için de bir şekilde sıkışma yaratabilir. Diskimizi sonuna kadar doldurmayın arkadaşlar. Çünkü disklerimizde mutlaka bir şekilde arada boşluk olması gerekiyor ki işletim sistemlerinin çalışma taraflarına da çalışırken açılıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Dolayısıyla fazla bir sıkışma yaratmaması gerekiyor. En fazla 4 tane oyun aynı anda kurabilirsiniz. Ama yukarısı için de ikinci bir diski alabilirsiniz arkadaşlar. Diskimizi yakından baktığımız zaman M2 soketi olduğunu söylemiştik. 2280 olarak geçiyor arkadaşlar. Yani 80'lik burası. Bilginiz olsun. Yani şuradaki soket oranından bahsediyorum en sondaki. Burası 80 diye geçiyor. Ve diskimizin 2 milyon saatlik bir kullanım ömrü var ki bu zaten sizi 10 sene rahatlıkla götürebilecek bir seviyede arkadaşlar. Giriş çıkış paket sayılarına baktığımız zaman da 2.2 milyonla 2 milyon arasında değişiyor arkadaşlar. Giriş paketi çıkış paketi olarak geçiyor. Zaten artık yeni disklerde bunlar resmen bir standarda oturması olduğunu söyleyebiliriz. Ve yazma okuma hızına baktığımız zaman da maksimum okuma hızı 2400 MB saniyedeki ve yazma hızı da 2000 MB saniye olarak geçiyor. Arkadaşlar buradaki olayımız bu maksimum değerlerdir. Şuradaki iki değerimiz maksimum değerlerdir. Dosya yapılarınıza göre değişiklik gösterebilir. Ve son olarak da kasamıza geldik arkadaşlar. Hyper Zo diye kullanmışlar ve 3 tane 120 milimlik fan var arkadaşlar önünde. Arkada egzoz fanı yok bu arada, bilginiz olsun. Zaten sizler de görüyorsunuz boş ve burada da başlıkta da bunu göstermişler ve gök kuşağı olarak geçiyor ve aynı zamanda üzerinde 600 wattlık güç kaynağı PSU'su mevcut arkadaşlar. Gerçekten de kasada bizim işimizi görebilecek bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Önü mesh yapılı, delikli. Ben her zaman bunu sizlere öneriyorum. Ön tarafı kapalı olup da yanlardan hava alır daha iyi yok arkadaşlar. Ön taraf delikli olursa daha iyi hava alır ve aşağı arkadan egzozdan ya da yukarıya doğru göndermesi daha iyi olur arkadaşlar. Sistemimizi ne kadar serin tutarsak o kadar çok performansı çalışacağını söylemekte fayda vardır. Ve kasamızı üst tarafı mesh yapılı yine siz dilerseniz ileride bir likit soğutma işlemci tarafından alırsak olursak bunu üst tarafa takıyorsunuz. Bunun için de gayet iyi ve bunu ister kullanın ister kullanmayın. Yani bu sistemi aldınız diyelim. Biz likit bir soğutma işlemci de kullanmıyoruz. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Üstünü bunun kasanın üstünü kapatmayın. Üstüne bir şeyler koymayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Mutlaka burası her zaman açık olsun ki sistemimiz serin olsun, soğutması daha iyi olsun. Kasamızın üstündeki kontrol butonlarına baktığımız zaman da Power, Reset, Aynı zamanda iki tane USB ve kulaklık, mikrofon ayrı bir şekilde soketleri, jackları var. Bunu her zaman ben seviyorum. Kombolarda dediğim gibi her zaman söylediğim bir unsur vardır. Ekstra bir aparat almanız gerekiyor. O zaman sıkıntı yaratabiliyorsunuz. Sistemlerde, kasalarda eğer ayrı oluyorsa gerçekten de başarılı olabiliyor. Yoksa aksi halde arkada ses kartından uzatmaya çalışıyorsunuz. Kablolar gergin oluyor vesaire. Kopabiliyor arkadaşlar. Bu kasada bunun önüne geçirmişler. Bence harika fiyat performans bir şekilde yapılmışlar. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Bu kasayı alacak olursanız, bu sistemi alacak olursanız mutlaka arkaya egzoz bir fan daha alın arkadaşlar. Çünkü önden gelen aldıkları havayı hızlı bir şekilde arkadan atmasını sağlasın kasa. Aksi halde siz buradan bir fan almazsanız o zaman şöyle bir şey olur. Havayı alır ama buradaki sıcaklığı dışarıya hızlı bir şekilde sirküle edemez. O zaman da kasamızda soğutma hızlamı işlemi daha iyi olmayacağı için de içerideki performanslarda düşüklük olur. Arkadaşlar sizlere ince hesapta satılan fiyat performans dediğim 20.600 liralık bir hazır sistemin donanımlarını, teknik incelemelerine bakmaya çalıştım. Şimdi bu sistemi eğer alacak olursanız tabii ki ödeme seçenekleri de mevcut. Kredi kartlarında size hangisi uygun olursa bu şekilde de bir alım yöntemlerde yapabileceğinizi zaten bizlere göstermişler. Jarvis X'e geçen hazır sistemden memnunsanız, eğer siz sistem toplayacaksanız bunu da listenize almanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle mutlaka paylaşın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.